Tamam, hadi geçmiş olsun.
Elif, telefonun çalıyor. 49'lu bir numara. Almanya'nın telefon kodu değil mi bu?
Tamam, sağ ol. Alo baba. Baba. Yine hiçbir şey söylemeyecek misin? Öyle arayıp arayıp susacak mısın? Konuşsana baba. Madem hiçbir şey söylemeyeceksin, ne diye arıyorsun beni? Konuş ya, konuş. Ya hiç mi merak etmiyorsun Zeynep ne halde? Ben ne haldeyim hiç mi merak etmiyorsun baba? Ya bu kadar mı umurunda değiliz? Baba bu kadar mı sevmiyorsun bizi ya? Baba biz sana ne yaptık ya? Ya yeter. Yeter artık. Bak bana can çekiştirmekten vazgeç. Tamam mı? Ben çok yoruldum. Yoruldum baba. Yoruldum. Kusura bakmayın Kenan Bey, ben odayı boş görünce konuşmak için girdim. Hemen çıkıyorum.
Yok Elif, Elif lütfen. Rahat olabilirsin. Sanki bir aile meselesi.
Evet. Biraz karışık meseleler.
Bilirim. Hem karışık hem zordur şu aile işleri. Sanırım son zamanlarda herkes bu imtihanı veriyor.
Benim annemle babam yıllardır Almanya'da. Birbirlerinden ayrılar. Babam son zamanlarda sadece arayıp susuyor. Herkesi bilmiyorum. Ama benim imtihanım çok başka Kenan Bey. Yani sizin bunu bilebileceğinizi sanmıyorum.
Nereden biliyorsun? Karşıdan bana bakınca bir robot mu görüyorsun?
Yok, yok estağfurullah. Yani sonuçta doktor olmuşsunuz. Belli ki düzgün bir aileniz varmış. Kusura bakmayın, ben çok yanlış yerlere girdim. En iyisi gideyim.
Elif. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Hani bana bir soru sormuştun. Niye burayı tercih ettiniz diye. Söyleyeyim. Ben buraya gerçek ailemi bulmaya geldim.